Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtının aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Gençler cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Türküz biz, şimşek gibi, alev gibi. Türküz biz, karınca gibi, arı gibi. Türküz biz, kartal gibi, kurt gibi. Türküz biz, Alparslan'ın, Atatürk'ün neferi.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Seneler kutlu bana, aylar mutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
Cumhuriyet kurulacak, meclis açılacak. Atatürk'ün adını bütün dünya duyacak.
Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır. Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım. Ona bir yan bakanın gözlerini oyarım.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl sütü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım, seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Türk dünyada bir tektir, tüm dünyaya örnektir. Türk'ün meşalesi asla sönmeyecektir.
Bugünleri gösteren büyük atam diyor ki:
Türk, övün, çalış, güven.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öptü o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Çocuklarıyız yarının, büyük insanlarıyız. Üstünde bu vatanın hür, mesut ve kaygısız daima yaşayacağız.
Dalgalan sen de şafaklar gibi, ey şanlı hilal! Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bugün de duyulmuştu özgürlüğün gür sesi. Bugün de açılmıştır Büyük Millet Meclisi.
Atatürk diyor ki, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
İşte Cumhuriyet sizin, meclis sizin, yeter.
Bu vatan bizimdir. Çanakkale ruhu ile genci, yaşlısı, Mehmetçiği ile. Cihanda emsali var mı? Nafile. O zaman durma, sen de söyle.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Okulumuzun 5 A sınıfı veli toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sırasıyla gelip çocuklarınızın durumunu benden öğrenebilirsiniz. Evet, siz buyurun önce.
Hocam ben Hatice'nin babasıyım.
Demek siz Hatice'nin babasısınız. Kızın derslerde çok konuşuyor beyefendi. Beyefendi.
Ah hocam ah, siz bir de annesini görsünüz. Evlendiğim günden beri hiç susmadı.
Hocam ben Ziya'nın babasıyım.
Ha, şu kopyacı Ziya. Beyefendi çocuğunuz hep kopya çekiyor.
Aman hocam nereden biliyorsunuz? Belki arkadaşı benimkinden kopya çekiyordur.
Hocam bizim Gülsüm nasıl?
Kızınız çok yalan söylüyor.
Ama benim kızım yalan söylemez.
Bakın beyefendi, geçen gün bana bir telefon geldi. Telefondaki ses, hocam Gülsüm çok hasta. Yarın okula gelmeyecek dedi. Ben peki gelmesin dedim. Fakat siz kimsiniz diye sorunca telefondaki ses ne dese beğenirsiniz? Ben babam öğretmenim.
Kusura bakmayın öğretmenim.
Hocam çocuklara çok ödev veriyorsunuz.
Bunu nereden çıkarttınız?
Nereden olacak? Sabahtan akşama kadar çamaşırdı, bulaşıktı derken bir de akşam sayfalarca ödev yapıyorum. Hocam biz Emine'nin anne ve babasıyız.
Emine çok zeki bir öğrenci.
Oo. Öyle mi bey, görüyor musun? Kızımız zekasını benden almış.
Ondan hiç şüphem yok. Çünkü benim zekam yerinde duruyor.
Hocam Kemal nasıl?
Ödevlerini sürekli yanlış yapıyor.
Ah hocam ah, o kadar duymasın diyorum. Bırak da çocuk ödevlerini kendisi yapsın diye ama dinlemiyor ki.
Hocam ben Hırçın Su'nun annesiyim. Kızım sizin çok tutarsız bir öğretmen olduğunuzu söylüyor.
Ne demek bu?
Bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyormuş. Bir gün 5 ile 5'i toplarsak 10 eder demişsiniz. Başka bir günde 6 ile 4'ü toplarsak 10 eder demişsiniz. Dün de 7 ile 3'ü toplarsak 10 eder demişsiniz. Çocuk bunun hangisini alacak Allah aşkına?
Hocam ben Şımarcan'ın babasıyım. Oğlumun durumu nasıl?
Oğlunuz her şeyi alaya alıyor. Kardeşim sizi anlayacağızdır diyorum. Ne kadar zayıflamışım diye seviniyor. Sınavda Akdeniz'de dağlar denize nasıl uzanır diye sordum. Sırt üstü uzanır diye cevap vermiş.
Cevap yüzüstü mü olacaktı öğretmenim? Hocam keyfin durumu nasıl?
Çok kötü. Siz bunu boş yere okutmayın bence.
Niye?
Ne olacak? Geçen gün Türkiye'nin başkenti neresi diye sordum. Türkiye'nin başkenti Gaziantep'tir dedi.
Vay eşek herif vay. Vallahi hocam inanın o kadar da anlattım. Türkiye'nin başkenti İslahiye'dir diye.
Evet, yumurta taşıma oyunundayız. Bakalım kim birinci olacak? Düşürdüler. Evet, Dilan Mina iyi gidiyor valla. Geliyor, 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 gitti. Aa, onlar da düşürdü. Evet, İkra kazanacak ha. İkra düşürmedi çünkü.
Hocam ben açtım.
Kazanan Deniz oldu, evet. Ya tekrardan başlasın. Evet, gidiyor valla. Oha, o nasıl gitti öyle? O nasıl zıpladı öyle Muhammed? Muhammed aferin Muhammed. Evet, Muhammed birinci oldu. Paranın olduğu takım her zaman kazanıyor mu? Evet.
Bunları yeni başta biz yeneceğiz.